Selamlar arkadaşlar. Epeydir bir video çekmiyorum çünkü oyunun mantığı devamlı olarak aynı şekilde çalışıyordu. Zaten anlatmıştım. İki atak bir defans oyuncusu şeklinde yaparsanız en fazla faydayı görürsünüz, en fazla verim alırsınız diye. Şu an zaten herkes aşağı yukarı bu şekilde kullanımlar yapıyor oyunun içerisinde. Bu yüzden dolayı hani çok da büyük değişiklikler olduğunu söyleyemiyordum. Ancak yeni güncelleme ile beraber birçok şey değişti. Yani o kadar anlatılacak şey var ki aslında. Hani sormuş olsanız ben size hepsini tek tek anlatayım. Ne oluyor, ne bitiyor, oyun içerisinde bilgi vereyim. Ee, şimdi öncelikle şunu belirteyim. Ee, bu savaş elitleriyle mekanik ustaları arasındaki fark biraz açıldı. Ne anlamda açıldı? Şöyle e, aktarayım. E, savaş elitlerinin evet statları, yani istatistik oranları çok daha güzel gözüküyor ama her iki gruba da e, bu üç hero özelliği geldi. Sefer boyutları arasında çok ciddi bir fark ortaya çıkmamaya başladı. E, skill kullanımları açısından şöyle bir durum var. Örneğin şu anda gördüğünüz gibi e, mekanik ustalarının moral özelliği var. Moral özelliği e, karanlık lejyona saldırı bile yapsanız morali veriyor. Ancak e, bir e, savaş eliti illaki başka bir oyuncuyla savaşmak zorunda ve kazanmak zorunda ki bir ihtimal moral kazanabilsin. Yani hasar arttırma özelliğini kazanabilsin. Ama siz mekanik ustası olursanız sabit olarak e, de, hasar azaltma özelliğinizi tutabiliyorsunuz elinizde. Ayrıca drone özelliği de var. O da çok güzel bir şekilde geldi. Yani şöyle söyleyeyim, benim için artık daha çok mekanik ustası olmak daha anlamlı bir hale geldi. Evet, skill adedi kullanımında bir düşüş var. Yani fark var. Savaş elitleri her zaman bir skill fazla kullanabiliyor. Bu güzel bir şey. Ayrıca Shinji ile Rei iki tane hero geldi. Ayrıca Erinyes geldi. Erinyes mesela e, gemiciler adına çok fazla de, e, oyunu değiştiriyor durumuna gelmiş olsa bile hala da Maximo'nun etkinliği, hemen oradan gelen Ser, Ser, Serval'ın etkinliği e, biraz farklı oldu. Ancak Serval'dan hemen sonra Savage'ın mutanta dönme durumu oldu. Mutant Savage şu anda Serval'dan bence çok çok daha iyi. Serval'a yatırım yapmaya başlayıp vazgeçen biriyim. Aşağı yukarı yüz seksen tane e, altın parça kaybım oldu. E, Rey ile beraber Erinyes'in olduğu ekipler ve e, bu şişman adamın, bu balı denizci adamın olduğu ekipler, onlar da güzel iş yapıyor. Hani e, şuradaki hangi hero'ydu onu bulmaya çalışıyorum. Ha, Nemo. Nemo geldikten sonra da bayağı bir değişiklik oldu. Ayrıca Merida da var, biliyorsunuzdur Merida. Ee, o da e, Nemo ile aynı özellikte, yani hero skill kapatma özelliğine sahip oldu. Biraz Maximo'yu durdurabilme kabiliyeti oldu. Ayrıca tanklara çok güzel defans hero'su geldi. Springfield, e, Optimus'la beraber güzel bir ekip oldular. E, Shinji zaten çok güçlü bir hero olarak geldi. Özellikle beş yıldız yapmanızı tavsiye ederim. Shinji bir Universal, Universal Hero'dur. Daha önceden ben Universal Hero'ların ne olduğunu anlatmıştım. E, Encirclement'da çok güzel çalışıyorlar. E, mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. E, şimdi yeni yeteneklerin arasında birçok e, özellik var tabii. Birçok konu var. E, özellikle bu mutant olan hero'lardan sonra çok daha farklı e, opsiyonlar geldi oyun içerisine. Örneğin ben e, gemide e, şu an Rey'i, Villiers ve Aya'yı kullanıyorum. Tankta e, Katyusha, Tywin ve Megatron olarak devam ediyorum. E, uçakta, uçak zaten benim e, main'im. E, Starscream, e, Maximo ve Savage olarak kullanıyorum. Ben onları defansta tutuyorum artık. Uçakları çok fazla atağa sürmüyorum. E, uçaklar defansta beklesin. E, tanklarla ya da gemilerle saldırayım hesabındayım. Çünkü uçak adedini, kapasitesini e, base'de tutabilmek bayağı bir maliyetli. E, onun yerine tankları geliştirmek daha etkin geldi bana. Hatta sarı ekipmanları da tanklar üzerine kurarak devam ediyorum. E, biraz saçma bir iş yapıyorum ama ilerleyen bir dönemde değişiklik yapmak zorundayım. Çünkü hani Türkiye şartlarında çok fazla böyle e, alan geliştirmeye, alan geliştirmeye yatırım yapmak mantıklı gelmiyor bana. Çünkü her iki alan geliştirmeye beş bin elmas gidiyor. yüz lira, yüz on lira bir tutarı oluyor. Çok makul gelmediği için artık bu şekilde yapıyorum. Böyle bir değişikliğe gitmeye çalışıyorum. Bunun yanında tank ekipmanlarında, yani tank hero'larında çok güzel değişiklikler var. Gemi yani açıkçası biraz zayıf kaldı diyeceğim ama e, çok güzel gemi kullanan, gemi ekipleri kuran arkadaşlar var. Örneğin ben e, benim en çok beğendiğim ekip gemide Erinyes ve tek atışta yapabildiği öldürme sayısı sebebiyle Sea Spray e, bayağı güzel bir ekip oluyorlar. Artık bundan sonra video çekerken şöyle yapmayı düşünüyorum. Sadece sorularınızı yazarsanız her soru için ayrı bir video çekebilirim. Daha kolay olur. Hem benim açımdan da ne anlat, neyi öğrenmek istediğinizi bilmiş olurum. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arada soru sorarsanız yorumlar tarafına sizlere yardımcı olabilirim. Bir şeyler paylaşabilirim böylelikle. İyi günler.